Merhaba çocuklar. Bugün I ve L harflerimizle yeni iki hece oluşturacağız. Böylelikle ilk grubumuzu tamamlamış olacağız. Biliyorsunuz L harfiyle sekiz tane sesli harfimizi birleştirdik. Sırada ikinci grubumuz var. O da K harfi olacak. K harfiyle bütün sesli harfleri birleştireceğiz. O da ikinci sekiz, yani ikinci grubumuz olacak. Hazırsanız hadi başlayalım.
I, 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 L, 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 I, L, I, L, L, I, I, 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 L.
Şimdi de ikinci hecemiz olan L hecesine geçelim.
L, I, L, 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 L, I, L.
Son olarak iki heceyi karışık yapalım.
I, I, L, L, I, L, I, I, L, L, I, L, I, I, L, L, I, L, I, I, L, L, I, L.
Tebrikler çocuklar. L harfinle sekiz tane sesli harfi birleştirdiniz. Şimdi bu aynı işlemi, aynı egzersizleri K harfinle yapacağız. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.